Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Birçoğunuzun bildiği üzere HBO Max isminde bir platform son zamanlarda dikkatleri iyice üzerine çekti. Warner Media'nın 27 Mayıs 2020 yılında hizmete sunduğu platform rakiplerini geride bırakmak için oldukça ses getiren işlere imza atıyor ve atmaya çalışıyor. Örnek olarak Harry Potter için dizi girişimini verebiliriz. Kısa zamanda büyük ses getirmişti. Ya da 31 Mart'ta platform üzerinden yayınlanacak birçoğumuzun da heyecanla beklediği büyük kapışma Godzilla ve Kong arasında olacak. İşte Mart ayında bu filmden önce bir film daha yayınlanacak. Batman, Superman, Wonder Woman gibi DC evreninin süper kahramanlarının kurduğu birlik Justice League, Adalet Takımı ya da Adalet Birliği. Filmin adı Zack Snyder'ın Justice League olacak. Sizlerle film hakkında sohbet etmek istedim. Videoya geçmeden bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdi ufaktan konuya girelim. Marvel ve DC evrenleri yıllardır çizgi romanlar üzerinde olduğu gibi sinema sektörü üzerinde de rekabet halindeler. Bu rekabete Marvel yaptığı etkileyici filmlerle sektöre ağırlığını koydu. Bu arada hangi evren diye bana soracak olursanız ben ikisini de çok severim, ayırt edemem. Hepsini de çok beğendiğim, ekranlarda görmek istediğim karakterler var. Peki siz Marvel'cı mısınız yoksa DC'ci mi? Kaldığımız yerden devam edelim. DC, Marvel'ın sektördeki üstünlüğüne karşı koymak için 2016 yılında ağır silahlarını öne sürdü. Batman ve Superman Adaletin Şafağı filmi. Kısaca şunu da belirteyim. Yakın zamanda yaptığımız Godzilla vs. Kong filminin yorumlarında birçoğunun filmden beklentisinin bu film gibi bir şey olduğunu gördüm. Superman uzaylı bir hayat, dünyamız atmosferi sayesinde neredeyse ölümsüz, durdurulamaz bir güç. Bu filmdeki Godzilla oluyor. Batman çok zengin, çevik bir insan, sayısız alet edevatı var ve aşırı zeki. Buna da Kong diyebiliriz. Şimdi DC evrenine dönersek, Batman ve Superman benim beğendiğim bir filmdi ve o dönem fena tepkiler de almamıştı. DC'nin yenilmezleri diyebileceğimiz oluşumun temelleri o filmde atıldı. Yeni filme zemin hazırlandı. Ardından 2017 yılında Justice League filmi yapıldı. Çoğu hayranın beklediği bir yapımdı. Ancak filmde yapılan yönetmen değişikliği beraberinde sorunları da getirdi. Beklentinin yüksek olduğu film, yönetmen Zack Snyder'ın 20 yaşındaki kızının intiharı sonucu bunalıma girmesi sebebiyle yönetmen değiştirmek zorunda kalmasıyla farklı bir noktaya geldi. Yerine 2012 yapımı Marvel'ın yenilmezlerinin ilk filmiyle tanınan yönetmen ve senarist Joss Whedon geçti ve devamında filmde büyük değişiklikler yapıldı. Sonuç olarak film isteneni veremedi. Filmin hayranları Snyder'ın versiyonunu görmek istedikleri için Release the SnyderCut adında bir hareket başlattı. 2 yılın ardından ise bekleyiş sonlandı. Zack Snyder'ın Justice League HBO Max'te 18 Mart'ta yayınlanacak. Filmin konusuna bir değinelim. Superman'in büyük fedakarlığının boşuna olmamasını sağlamaya kararlı olan Zack Snyder'ın Adalet Ligi'nde Bruce Wayne, dünyayı yaklaşan felaket boyutundaki bir tehditten korumak için bir Metahuman ekibi oluşturma planıyla Diana Prince ile güçlerini bir araya getirir. Şunu da belirteyim, Metahumanlar DC evreninde süper güçlere sahip olan insanlardır. Yani DC evreninin süper kahramanları diyebiliriz. Ancak görev Bruce'un hayal ettiğinden daha zordur. Zira ekibe yeni katılanların her biri onları geride tutan şeyin ötesine geçmek için Kendi geçmişlerinin şeytanlarıyla yüzleşmelidir. Ardından bir araya gelmeleri ve sonunda benzeri görülmemiş bir kahramanlar topluluğu oluşturmalılardır. Şimdi birleşmiş olan Batman, Wonder Woman, Aquaman, Cyborg ve The Flash gezegeni Steppenwolf, desaad ve Darkseid'dan ve onların korkunç niyetlerinden kurtarmak için çok geç olabilir. Peki 2017 yapımı Adalet Birliği filminden farkı ne olacak? İlk olarak film o filmden daha detaylı olacak. Filmin 4 saat gibi bir uzunlukta olduğu söyleniyor. Evet, yanlış duymadınız. 4 saat. 2017'deki film benim de gözümde fazlaca oldu bittiye gelmişti. Belki de tek film yerine ikiye bölünüp yayınlanması daha iyi bile olabilirdi. En büyük değişikliklerin başında yeni kötüler geliyor. 2017 yapımı filmde Steppenwolf baş kötüydü. Ordusu ile birlikte dünyaya saldırıyor, birlikte ona karşı direniyordu. Şimdi ise işler değişmiş. Marvel'ın Thanos'unun karşılığı olduğu düşünülen ve hatta birçoğuna göre ondan bile daha güçlü olduğu savunulan Darkseid'la savaşa katılıyor. Desaad da yine bir diğer kötü olarak filmde olacak. Darkseid'ın müridi diyebiliriz desaad için. Yine ilk filmdeki Steppenwolf da filmde olacak. Steppenwolf da Darkseid'ın amcası oluyor. Yani bu filmde kötüler öncekine oranla çok daha güçlü. Bu fazlasıyla merak uyandırıcı. Ayrıca bu versiyonda Joker, Deathstroke gibi karakterlere de yer verilecek. Snyder'ın orijinal senaryosuna bağlı kalınarak düzenlemeler yapılan film bende büyük bir beklenti yarattı diyebilirim. Filme çok kısa bir zaman kaldığı için sizleri de bilgilendirmek istedim. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. 2017 yapımı filmi sevmiş miydiniz? Bu filmden beklentileriniz neler? Yorumlar kısmına yazın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.